Sharpshooter.
Seviye 5'te yürüyelim bakalım. Bir deneyelim. Abi de bu harita bu plazma hasarı yuvarlananları sektirecek diye hatırlıyorum ama bakalım yapacak mı? Direkt silah geliştir abi, direkt.
Took out a loot bug.
Hızlı hızlı silah geliştir. Direkt XP kazan. Kaz her şeyi, XP'ni kazan abi. Toplama yeri iyiymiş başta. Şunu da bir al. Bunlar XP'dir diye hemen. Delme olur. Delme çok kuvvetli. Harita küçük olduğu için buradan devam edeceğim. Çok hasarını veren herhalde Bosco. Hasar alalım. Değeri büyük olanlardan kullanalım. Bura biraz dertliymiş ya. Abi durduk yere köşe sıkıştırıyorlar insanı.
I'm growing strong.
Ver zırh ver. Belli ki hasar alacağız zaten. Apokalardan toplamaya başlayalım. Ver XP ver kardeşim bana. Ver kardeşim.
You shouldn't need precious minerals. It will get you killed. Take that!
Ya şu hıyarlardan sürekli yiyorum. En hasar yememem gereken abiler onlar. En kolay dodge'lamam gereken adamlardan her zaman hasar yemem peki. Ver kardeşim. Böylece güçlendirmesini overclock'unu aldık. Hasar şarjör değiştirme hızı ya da atış hızı şarjör değiştirme hızı. Ne diyorsunuz? Bence hasar ya.
This one almost makes it too easy.
Hasar artı şarjör değiştirme bence mantıklı. Çünkü atış hızını elde ederiz daha. Buranın aşağısına gitmem gerekecek. Şuradan gidelim. Abi nasıl yetişiyorsunuz bana?
You don't see these every day. This one's for Carl.
Böyle bir vuralım şunlara. Değiştir abi, adam gibi bir şey ver. Aynen level alayım.
A gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
Güzel 3 seviye. Hasar.
I'll take it.
Şarjör boyutu, şarjör değiştirme hızı. Bence bu mantıklı. Shotgun usulüne çevireceğiz ya bunu. O zaman çok işimize gelir. Şarjör değiştirmeye bonus alırız bir iki tane. Olur biter. Şimdi şu taraftan devam etsek. Böyle dönelim. Boss kendisini uzaklaştırsın bizden. Biz apokalarımızı toplayalım. Gold'umuzu toplayalım. Yetişti yalan. İki kez vurdu. Aç gözlü davrandım, o yüzden yedik hasarımızı.
You don't see these every day.
Toplama etki alanı alalım. Şöyle boss'u bir yolladık bakkala.
Loot bug eliminated.
Bunu boşuna yedim ya. Şuradan biraz can ver bana.
I need hello and good boy.
Nitra ver.
Give me that.
Hasar olur. Buradan ekstra başka bir şey yok değil mi? Tamam, şimdi gidip yukarıdan şeyi alalım. Drop pod'u alalım. O sırada belki bir tanesini drop pod'a öldürtürüz. O drop pod bayağı zorluymuş. İki kere vuramadı değil mi o bana? En azından bir kere vurdu. Şu abi bir öldürtelim.
Wow, what a shot!
Delme iyi olur ya.
I'm raring to try this out.
Kritik hasar ver. Kritik şans ver. Güzel. Şarjör değiştirme hızı ver. Downtime'ım olmasın. Şu arkadaşı bir döndüre döndüre döveyim ben. Ne oldu kardeşim? Kovalayan taraf mı değişti?
Crawl back to
Hadi bakayım.
This will help me work harder.
Level ver, level. Abi salar mısınız beni lütfen? Atış hızı ver kardeşim.
Got a move on, Miner. The drop pod will head out momentarily.
That's the one.
Ver hasar ver. Kesik namlu alacağız abi.
This is gonna change everything.
Tamam. Güzelce gideyim şimdi.
Gotta have it.
Kazma hızı.
Hatch is shut, taking you to stage 2.
Bence fena değiliz. Bence iyiyiz. Ben iyi olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi delme alacağız.
You don't see these every day.
Hasar alacağız. Şans alacağız.
It's a week.
Level alacağız.
Let's shake it up.
Maksimum sağlık çok iyi. Heal almaktan çok daha mantıklı. Atış hızı alsak mı? Yok, hasar alalım ya.
That's the one.
Hasar alalım.
Bingo.
Kritik şans alalım. Çıkalım. Tamam, ikinci seviyedeyiz.
Miner, fulfill your objectives, and let's get out of here.
3'ün ikisindeyiz. Hadi bakalım. Delmemizi geliştirmiştik. Zaten.
I think we're actually doing all right.
Hasar artı delme geliştirdiğimiz için elimizdeki her mermiyle daha fazla iş yapacağız. Ha bakın mesela Projectile Megabonk'ta da var. Onda mermi olarak çevirmişler değil mi? Bence daha mantıklı bir çeviri yani. Ya gerçi her şey Projectile'den daha iyi bir çeviridir ama.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Öf ne deldik be orayı. Orayı ne mahvettik ya.
This one's so
Ver hasar ver. Atış hızına biraz çalışmam lazım aslında ama.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Kendimi biraz kandırmayı süreceğim. O ne? O ne? O düşündüğüm şey mi? Değil. Holy Hoarder sandım da.
feeling much. This makes my whole life better.
Bir de böyle şarjör değiştirme hızı verelim.
A swarm is heading your way. Load up.
İlk şunu da kırmam lazım o zaman.
Go to hell. It's a little extra special.
Kritik şans.
Here you go. Delivery of one resupply for you, Miner.
Should have worn a hard hat, stupid.
Ver kardeşim. Aa, bir silah daha alabileceğim mi şu an?
This is perfect for my build.
Alayım. Haha. Güzel. Artık iki silahım var arkadaşlar.
This is the smart pick.
Elektrik drone da kullanıyorum artık.
Big swarm detected. Buck up and get ready.
Ya nasıl vurdun ya? Ne zaman geldiğinde sokulduğunda vurdun. Ben niye Govel gibi baktım ona? Govellik.
You buck down.
Ben canımı alırım.
That hit the spot.
Allah'tan haritada bir sürü can varmış da.
I die a little inside every time I have to take out a loot bug.
Şu gold'u da alalım. İyi kaçtık gene.
It's calling to me.
O bir vuruşu yediğime üzülmeyeceğim. Yine iyi kaçtığımı düşünüyorum. Aç gözlükten oluyor bunlar hep, biliyorsunuz değil mi?
It's a little extra special.
Ben şuradan gitsem şu canı alsam.
Never felt better. Need it.
Şarjör değiştirme aldım.
Suck on this, you freaking.
Acıyor acıyor, yapmayın, durun. Orada magnet mi varmış? Ben direkt alırım magneti. Direkt alırım, hiç bekletmem.
Yoink!
Şu an öyle çok güçlü değilim yani. Hasar ver.
I can use this. Attack! You're here.
Böyle magneti bekleteyim de daha sonra kullanayım da daha güçlü olsun da öyle şeylere giremem şu an. Oh, güzel XP geldi yalnız.
This.
Crit şans ver kardeşim. Şu tarafta bakmadığım yerler varmış. Onlara bir bakalım.
Eat it!
Çarptı ve dodge'ladık, fark ettiniz mi? Bak burada Nitra varmış.
Get it done, miner. The bugs are furious.
Şimdi toplamış olduk. Aa, can varmış. Canı da alırım.
See these every day.
Kazma hızı çok önemli. Mesela şunu dodge'layabildim o sayede. Gerçi kazma işini yarım bıraktığım için dodge'ladım ama çaktırmayın. İşe yaramış gibi davranın lütfen. İşe yaramış gibi davranır mısınız?
Quota satisfied.
Teşekkür ederim.
The drop pod is arriving.
Nitra ver kardeşim.
It won't hang around.
It's a little extra.
Ver hasar ver şuna. Üf, ne hasar yedik oradan.
Dimmity dips.
Crit şans ver. Gold varmış. Şu gold'u da alırım. Aç gözlükten olacak ne olursa gene.
Say hello.
Pardon. Pardon. Don.
This makes my whole life better.
Düşmanları arayıp bulur. Düşmanları ara ve bul.
The drop pod is about your ass moving, miner.
İyi yetiştik ya. Yetiştik yetiştik. Bir an yetişemedik sanmıştım ama yetişmişiz.
That elite never stood a chance.
Gider ayak bir level daha güzel.
There's a beer on the house when you make it back.
<laughs> Tek silah geliştirmemiz gereken seviyede ikinci silahı kullanıyor olmamız da bir küçük tatlılık oldu.
It's a little extra special.
Ver maksimum 10 da ver.
Work hard.
Olur, şarjör değiştirme ver. Şunu kitle diyeceğim de bir daha şey yok ki zaten. Bir daha shop yok. Kitlesen ne olacak?
The Dreadnought will emerge small cocoons and watch Keep your cool.
Hadi bakalım hadi. Hadi kardeşim hadi.
You will make it
Topla her şeyi topla. Dreadnought'u öldüreceğiz bu halimizle. Tek silahla Dreadnought öldürmeyi yolladılar bizi. Biz gene de ikinci silahı bulduk bir yerden. Gizli saklı yollarla ikinci silahımızı elde ettik. Kayıtsız bir silahla. Level'a kaçak silah sokmuş olduk yani resmen. Ölürsen sevinirim kardeşim. Teşekkür ederim. Nitra tarayıcı. İşime gelir mi? Alayım ya. Belki son drop pod'dan çıkan artifact'i beğenmem de. Bol bol nitra harcarım o işe. O yüzden lazım olabilir. Hem niye olmasın? Maksimum sağlık, crit chance. Dur bakayım crit şansımıza. %97 ya crit şansımız. Ben kuvvet alacağım şuna. Onu da 18 yapacağım. O da hayvan gibi vursun. İki silahla tam overclock savaşmak daha önemli benim için şu an diye düşünüyorum. Bakın şu an bile eliti fena halletmiyoruz yani. Ver ver. Elektrik ipi conduit. Dronlar artık sana bir elektrik arkıyla bağlı. Yakındaki tüm kurulabilir yapılara elektrik ışınları ateşle. Kurulabilir yapım yok başka. O yüzden bunu alacağım.
My favorite type of clock.
Yani kurulabilir yapıyla yapacağı şeyi benimle yapacak. Bu seçenekte. Yani demişler ki eğer demişler adam fakirse, hiç kurulabilir yapısı yoksa ona da bir opsiyon sunalım. Level 18'e kadar getirmiş bu Sabi bu işi diye. Bir fayda mayda bir şey görsün. Sonunda hüsranla karşılaşmasın. Ben 18'e kadar bunun için mi geliştirdim bu silahı demesin diye. Öyle bir opsiyon koymuşlar bizim için de. Ölür müsün abi ya? Teşekkür ederim. Gerçekten saygı duyarım. Abi o gold'u alsaydım ben ya. Anlıyorum sen de işini yapıyorsun ama ben şu gold'u bir almam lazım benim. Teşekkür ederim. Level atladığım için de yanaşamadım bana. Üzülmüşsündür azıcık. Daha hızlı kazarsam iyi olur. Sen öldün gibi abi. Teşekkürler.
Supplies blocked.
Yalancı çıkarmıyor, görüyor musunuz? Abi supply'ı niye sen son boss'un üstüne attın ya? Azıcık ayıp oldu gibi geldi bana ama.
Şarjör değiştirme verelim bari. Yani son boss'un üstüne supply pod indirmek. Alanı onun üstüne vermek falan. Bunlar tatsız hareketler biliyor musun yani? Çirkefleşti ya resmen oyun. Oyun dedi ki yani bu erken kazanacak gibi. Ben buna bir itlik köpeklik yapayım dedi. Benim hemen dedi çok kaliteli bir itliğe köpekliğe ihtiyacım var. Ne yapmalıyız dedi. Bir beyin fırtınası sonucu son boss'un yumurtasının yanına attı kardeşim ya. Heh, iyi alabiliyormuşuz. Dur alacağım abicim. Ben erken alacağım onu.
Landing zone ready.
Teşekkürler.
What a shot!
Alışveriş mi kaldı kardeşim? Alışveriş falan kalmadı. 3 seviyede istemiyorum. Sağlık yenilemesi falan iyi de yani onu da istemiyorum. Bana birazcık hasar lazım. Şarjör değiştirme hızı. Kaç tane tag olduğu yazardı bunun altında. Niye yazmıyor? Abi kaç taneye sahip olduğumuz yazardı bunun altında. Türkçesine koymamışlar mı? Abi olmaz ki bu. Bunun İngilizcesinde şu anda kaç tag'e sahip olduğunu yazıyor. Yani kaç tane %5 kazanacağın yazıyor. O yüzden rahatça seçiyorsun. Mesela neymiş? Orta plazma püskürtme projektil. Orta plazma püskürtme projektil. Hiçbiri yok. Tamam mı? Yani 8 tane tag'im var benim o zaman. %40 kazanacağım. 25 düşecek. %15 şarjör değiştirme hızı demek bu. O olur. Nitra'yı bitirdikten sonra olmasaydı iyiydi ama zaten çok da bir seçeneğim kalmadı.
Yes, please.
Neyse artık. Ne almıştık ama hatırlarsanız? Nitra Scanner almıştık. O yüzden her yeri kazacağız. Böyle. Biz kazdıkça nitra çıkacak. Nitra çıktıkça crit şans kazanacağız.
Your history.
Plan bu.
This will help me work harder.
Toplama etki alanı. Arkamızda bayağı çakılı oldu şu an. Şu an bu halde boss gelecek bir de üstümüze. Nitra'yı 16 yapmaya başardık. 13'ten 16'ya çıkardık arkadaşlar. Çok çılgın bir ilerleme.
Thinks it's big time. It's gonna frickin' die big time.
Merhaba merhaba. İkizler gelmiş. İkizler gelmiş. Bir hasar verelim.
This'll do.
Evet abicim merhabalar. Merhabalar. Şöyle şunu bir yıkarsak.
I'm gonna kill you all!
Hop ıskaladın kardeşim.
I got it!
Güzel denemeydi ama. Kabul ediyorum, güzel denemeydi. Oradan yetişemezsin öyle. O iş öyle kolay değil. Ver hasar ver.
Power buster!
Ben bunları sittin seni öldüremem bu arada. Bunların tepesine bir şey düşürmem lazım benim. Merhaba. Düştü. Güzel. Hop. Iskaladı. Şimdi hızlıca hızlıca bunların bir sonrakini bulalım. Yok abi yetişemezsin. O iş öyle değil. Abi tavşan gibi de gelme yani. Sürekli atlıyorsun ya. Bu kadar da olmaz. Bir tane daha olaymış ya.
Meet your maker, creep! I popped the loot bottle. Let's get the minerals.
Bir tane daha olaymış keşke. Bence maksimum sağlığı aldık.
Too shabby! Dwarves don't die easily.
Zor zar dodge'ladık.
That will teach you!
Yine bir şeyler öldü ama. Abi crit vuruyoruz değil mi? Kritik hasar ver o zaman.
Yeah?
Yani o crit vurduğumuz halde bu hallerdeymişiz. Arkadaşları bir küme haline getirdik ama bunun bize pek bir faydası yok gibi geliyor. Tam toplama alanı ver.
It's a no-brainer.
Abi götümün dibinden de kaya atamazsın ya. Azıcık hile yapıyorsun gibi geldi bana. Bir tık adaletsiz geldi ama gene sen bilirsin yani. Ya abi birazcık hasarlı bir şey çıkaydı.
I rarely pick one of these.
Evet olur. Mesela öyle şeyler. Şu abimize bir hasar verseydik, bir şey yapaydık. Şimdi bak gene dönüp tükürecek. Hop. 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 Hepsini dodge'ladım. Gel şimdi buraya. Onu nasıl dodge'ladım ben? Önce seni öldürelim abi biz. Gel buraya.
Don't get soon it's all over, Miner.
Sen bir öldün. Güzel. Durum etkisi hasarı. Abi beni bir salsanız olmaz mı? Ha, şurada can varmış. Alırım.
Never felt better.
Ben canımı aldım kardeşim. Canımı alırım. Ya bak olmaz o. Tam koşu yoluma falan atıyorsun.
Now, threat level increased.
Gamer ya. İte bak gamer yani. Neyse dodge'ladık Allah'tan da. Gel buraya gel. Üstünde o kadar çok başka düşman var ki. Vuramıyoruz paşamı.
I really pick one of these.
Çok şükür ya. Legendary mi düştü? Abi o Legendary'yi alırım ben yalnız. Teşekkür ederim.
The drop pod is not going to
Teşekkürler. Öldürmezseniz sevinirim. Onca zamandır yaptığım iş boşa gitmesin. Çok sağ olun. Legendary loot'umuza bakalım. Ne çıkıyor? Ne elde ettik acaba? Plazma Carbine'ın ustalığını tamamlamış olduk. Legendary bir de epic'imiz var. Bir ara düşündüm. Bir ara dedim acaba dedim olmuyor mu? Ama oldu. Neymiş o ekipman? Hazine takipçisiymiş. Hasar, kritik hasar ve atış hızı veriyormuş. Bir ganimet böceği öldürüldüğünde loot bug. %1,5 tecrübe kazanımı. Abi bu çok iyi. Bir huli istifçisi öldürüldüğünde artı 42 maksimum sağlık. Abi bu çok iyi ya. Çok iyi düşmüş biliyor musunuz arkadaşlar?
My fave.
Dur bunu bir de şey yap da hepsine ver. X. Ben bunu bir de upgrade ederim. Tamam, yükseltebilir miyiz? Bu arkadaşı yükselteceğim.
Polish.
Ver ver, daha fazla hasar ver. Ne istiyormuş bu? Ya çıkar ya. Dur bakayım. Yükseltmeler. Biraz satalım şundan. Bunu 400'e indirdim mesela. Tamam yetti zaten. Ekipman. Yükselt bunu.
This is gonna change everything.
Güzel. Oyna diyelim. Ustalık. Silah ustalığı.
Lock and load.
Başka ne var öyle? Çok çok kuvvetli. Muhtemelen rahatlıkla halledebileceğimiz silahlara bakıyorum öncelikle arkadaşlar. Yani hem early'de hem late'de rahat kullanılan, kısa zamanda kolayca geliştirebileceğimiz silahlar. Mesela evet, yaban domuzu olabilir.
It's a frickin' gun.
Bu yönlü mönlü. Yani kurulabilenlere ekstra vermesinin, patlayıcı ekstra vermesinin önemi yok. Bu seviye 3'ten başlatması ve tecrübe puanı.
I love working with my hands.